Merhabalar gençler. Bu videomuzda dördüncü ünite ile ilgili kelime soruları çözeceğiz. Biliyorsunuz ki İngilizce'de kelime demek her şey demek. Kelime bilmeden sorular çözülmüyor. Hazırsanız birinci soruyla başlıyoruz. İlk önce kelimelerimize bakalım. <clears throat> Available, müsait anlamına geliyor. Useful, kullanışlı. Scared, korkmuş. Engaged, meşgul. Soruya baktığımızda this is James Scott, can you put me through? Evet, çok önemli bir ifade. Put through, birini birine bağlamak demek. Put me through, beni bağlayabilir misiniz mister Campbell'a? Let me try to connect you, bağlamaya çalışayım. Don't hang up. Hang up kapatmak demek. Telefonu kapatmayın diyor. Lütfen. Sorry, he is blah blah now. He is talking with someone else. Başka birisiyle talking, konuşuyor. O zaman şu anda o nedir? Engaged, meşguldür. Diğer sorumuz, yine kelimelere bakalım. Keep in touch, iletişimde bulunmak demek. Pick up, telefon için açmak demek ya da telefona bakmak. Put through, az önce söyledik, bağlamak. Calm down, sakin olmak demek. A survey into teens' mobile phone usage habits finds that more than half of the students use their phones to with their friends. Şimdi hiçbir şey anlamasak bile şu son cümleye baktığımızda, yani son kısma, students use their phones. Öğrenciler kullanıyor telefonlarını with their friends, arkadaşlarıyla bir şey için. Ne için kullanıyorlar? Keep in touch, iletişimde bulunmak için. Parçanın başında diyor ki bir araştırmada gençlerin telefon kullanım alışkanlıkları ile ilgili yapılan araştırmada more than half, yarısından fazlası gençlerin telefonu iletişimde kalmak için kullandığını gösteriyor diyor. Evet, kelimelerimizden accident kaza anlamına geliyor. Event etkinlik. Flight uçuş. Arrival varış anlamına geliyor. My friend Joseph invites me to party tonight. Bu akşam beni partiye davet etti. But I have another plan. Başka planlarım var. And I have to apologize. Özür dilemek.
For not attending. Katılamadığım için özür dileyeceğim diyor. Özür dilemek zorundayım. Neye katılamıyor? Etkinliğe. Evet, take a message, mesaj almak demek. Leave a message olursa da mesaj bırakmak. Yani alan kişi sekreter oluyor. Bırakan kişi de kim arıyorsa o bırakıyor. Make a phone call, telefon görüşmesi yapmak. Take a note, bu da not almak. Good afternoon, is Henry in? Henry orada mı? It's important, önemli. Sorry, he has gone out, dışarı çıktı. Would you like to? İster misiniz diyor. Aradığım kişi bana ister misiniz diye sorduğunda ne olacak? Mesaj bırakmak ister misiniz olacak. Zaten devamında ne diyor? Evet. Ask him. Ona sorun. Call me back. Beni aramasını ona söyleyin diyor. As soon as possible. Olabildiğince kısa sürede. Evet, bad line ifadesini duyamadığımızda, hat kesik olduğunda, ses gelmediğinde kullanıyoruz. Connection, bağlantı, departure, ayrılış. Bunları genelde uçak için ya da tren için kullanıyoruz. Ayrılış saati, saati, departure time. Short memo, kısa not anlamına geliyor. I am trying to talk to someone from the municipality. Belediyeden birisiyle konuşmaya çalışıyorum. Call center. Belediyenin müşteri hizmetlerinde. Ne için konuşuyorum? To donate some of my clothes to children in need. Donate, bağışlamak demek. Hem isim hem fiil. Some of my clothes, kıyafetlerimden birkaçını in need, ihtiyaç duyan çocuklara, ihtiyacı olanlara bağışlamak istiyorum. But it's a blah blah and we don't understand each other. Birbirimizi anlamıyoruz. It's a anlamadığımıza göre bad line. How do you your friends? Arkadaşlarınla nasıl? I love meeting and talking with them face to face. Bir de şunu unutmayalım çocuklar. Verilen sorunun cevabı aşağıdaki ilk noktaya kadardır. Yes deyip nokta koyarsa cevabımız yes'tir. No deyip nokta koyarsa cevabımız no'dur. Burada da söylediği ilk cümle ne olursa olsun cevabımız, sorunun cevabı noktaya kadar olan kısımdır. Arkadaşlarımla yüz yüze buluşmayı ve konuşmayı seviyorum diyor. Nasıl diye sorduğuna göre nasıl iletişime geçersin olması lazım. Cevabımız Bursa. İletişime geçmek. Return, geri döndürmek. Imagine, hayal etmek. Dial da numara çevirmek, aramak. Evet, harmful, zararlı. Popular, zaten Türkçe'de geçmiş popüler. Available, müsait. Engaged, az önce de gelmişti bu kelime. Meşgul. Engaged'ın bir anlamı daha var. Get engaged dersek mesela nişanlanmak. Mesela I am engaged dersek ben nişanlıyım olur. Buradaki durum meşgul anlamında. Some people think that smartphones are useful, but other believes, others believe that they are. Şimdi bazı insanlar inanıyor ki, öyle düşünüyor ki akıllı telefonlar useful, kullanışlı. Şimdi burada olumlu bir şey söyledi ama dedi. Diğerleri de şöyle inanıyor dedikten sonra ikinci tarafın negatif olması lazım. Onlar ne olacak? Zararlı olduğunu düşünüyor. Cümle olumsuz başlayıp but deseydi ikinci taraf bu sefer olumlu olmak zorunda olacaktı. Evet, mektup yazmak, text, kısa mesaj, sosyal ağları kullanmak, send emails, mail göndermek. Bana göre en iyi yol iletişimde kalmak için arkadaşlarınla nedir? Şudur. I can share my photos. Evet, fotoğraf paylaşmak dediğine göre, yani paylaşmaktan bahsettiğine göre, video dediğine göre devamında social network'ü anlatıyor olması lazım. Evet, benzer anlam diyor altı çizili kelimenin. Kelimelerimize bakalım. Connect, bağlamak. Book, şimdi kitap anlamı var. Bir de daha çok kullandığımız rezervasyon yapma. Yer ayırtma anlamı var. Communicate, iletişim, iletişime geçmek. Buradaki fiil hali. Suppose, varsaymak demek. I feel very tired. Çok yorgun hissediyorum. So I am going to reserve a hotel room. Bir otel odası ne yapacağım? Rezerve edeceğim. Yani cevabımız book olacak. Evet, son sorumuz. Yine altı çizili kelimenin benzer anlamını soruyor. Hiç okumadan hang on kelimesine bakıyoruz. Hang on ve hold on eş anlamlılar zaten. Up olanlar bu kapatmak demek. Call back geri aramak. Pick up bu da almak anlamına geliyor. Telefon için kullanırsak telefonu açmak, cevaplamak oluyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.